Sevgili futbol severler, Lacivert ve Sarı'nın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Fenerbahçe Kasımpaşa mücadelesinde Kadıköy'de beş gollü bir e, galibiyetle ayrıldı sahadan. E, açıkçası ilk yarı Fenerbahçe için zor bir ilk yarı oldu. Fakat ikinci yarıda bulduğu gollerle beş gollü bir galibiyet aldı. Baran hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Cemo. İyiyiz valla. Keyfimiz yerinde bu hafta. Ee, ilk yarı dediğin gibi bir gole kadar kötü oynayan bir Fenerbahçe sonrasında e, özellikle penaltı golünden sonra zaten maçın beşe altıya gideceği çok netti bence. Ee, bence ilk yarıya göre, yani sezonun ilk yarısına göre hala aynı oyunu oynayamıyoruz şu anda ama parça parça dönem dönem güzel oyunumuzu gösterdik. Ama ben geçen programda da sana söylemiştim. Kasımpaşa bence bir ölçü değil. Kasımpaşa gerçekten çok zayıf bir takım. E, hocası da çok tecrübesiz Selçuk İnan. E, böyle olacağını az çok tahmin ediyorduk ama yine de bizi bir strese soktular ilk yarı.
Ya sokması normal. Ya biraz da çünkü Fenerbahçe hani hafif de sallanıyor ya. E, ama ben bu maçta açıkçası başından beri hani Fenerbahçe e, hani gol de yese ben takıma inanıyordum bu maçta.
Hı hı. Ben de ben de öyle. Aynen.
Ama e, hani biz inanıyorduk da e, tribündekiler maalesef sanki böyle bir e, inanmadılar gibime geldi. Yani hissiyat o yöndeydi çünkü o golden sonraki o homurtular, o yuhalamalar gene keza yine duyduk.
Yani çok, çok kötü ya. Ya ben dün e, bir seyahatten döndüm diye maça gidemedim. Hatta beraber izledik Cemo'yla da maçı. E, o yüzden hani net bir şekilde şey yapma fırsatımız da oldu. Tribünü dinleme, e, gözlemleme fırsatımız oldu. Gerçekten akıllara zarar bir Fenerbahçe tribünü vardı yine. Daha otuzuncu dakikada bir gol yemişsin kendi sahanda ve dediğim gibi maçın sana geleceği A'dan Z'ye belli, yani yüz elli metreden anlaşılıyor. Ona rağmen İrfan'ın bir pas hatasında İrfan yuvalanıyor. İşte Valencia penaltıda bir saçma sapan Valencia penaltı atıyor, Arda diye bağırıyorlar. Ya kardeşim bu takımın bir hocası var.
Çiftlik mi abi burası?
Ya bu okul takımı değil ki abi burası.
Anlamadım yani ya. Aynen öyle.
Hoca diyor ki kardeşim birinci penaltıcı Valencia, ikincisi atıyorum Batshuayi, üçüncüsü bilmem kimi. Sen artık buna karışamazsın. O zaman gelsen yönet takımı yani.
Aynen öyle.
Arda Arda diye bağırıyorsun. Bir de Arda'yı şeyde bağırıyorlar. Bak akıl tutulmasına gel. Valencia penaltıyı direğe vurdu. Sonra kaleci öne çıktığı için penaltı tekrar ediliyor. Orada o penaltının tekrarını Valencia'nın atması mecburi zaten.
Orada
Orada Arda Arda diye bağırıyorlar. Yani olaydan bir kopmuş bir taraftar grubumuz var maalesef.
ya dün aslında öyle bir e, maç oynadık ki e, çok çok gergin bir maçtı. Bakma sen. Eğer o ilk yarı o maçta bir gol bulamasaydık, o ikinci yarıya da bir sıfır, bir sıfır geride başlasak var ya.
İlk yere değil mi? Tabii tabii. Oo. Onlar da iyice kapanacaktı bu sefer.
Of, el ayak titreyecek, sonra alakasız tek toptan iki sıfır olacak maç. Bir anda yönetim istifalar, hoca bilmem ne abi. Kaos.
Tam kaos. Ben o kaostan korkuyordum ya. Zaten sana da hep söylediğim şey, Fenerbahçe'nin bu saatten sonra kendi sahasından ziyade bence deplasmanda oynayacağı maçlar daha rahat geçecek. Çünkü içeride hakikaten korkunç bir stres var. Ben Ekran başında izleyen bir insan olarak ben geriliyorum tribün yüzünden. E, sahadaki futbolcular e, bizden kat ve kat etkileniyordur. Ve ben yuhalanıp da iyi oynamaya başlayan bir futbolcu ömrümde hiç görmedim. Niye ısrarla bu iş? Fenerbahçe'de hiç böyle bir kültür yoktu ya.
Ya bir de şunu anlamıyorum ya. Hani oyuncuyu yuhalamak için ne bileyim bir yedi yüz sekiz yüz lira artık, yani bu açık tribünün bile biletleri kaç para oldu şu anda Fenerbahçe'de? Minimum bir dört yüz beş yüz var herhalde.
En
En, en ucuz ne kadar?
En ucuz yüz seksen. Anadolu, Anadolu takımları işte.
Hala yüz seksen liraya var mı bilet? Ne diyorsun ya?
Yani en son yüz seksen de bilmiyorum. Bende de kombine olduğu için.
<laughs> Yok.
Belki de fazladır. Hiç haberim yok vallahi.
iki yüz iki yüz elli lira o zaman. Ama gittisi geldisi ulaşımı yemeği memeği derken beş yüz altı yüz yani.
Ya o vardır. Bu, bu, da, bu daha kötü. Bu daha kötü işte. Yani açık tribün bile zengin dolu yani şu anda.
Doğru.
Herkes şey kaymak taraftar yani. Bir Serdar İlçelikler söylerdi ya bir ara herkes suşiciydi diye.
Hayır bir de şöyle abi yani sonucunda herhangi bir şey olmuyor. Tamam belki orada sen stresini atıyorsun da git evinde at abi o zaman o stresini. Orada birliktelik lazım, beraberlik lazım.
Yani
Düşeni senin kaldırman lazım.
aynen öyle. Aynen öyle.
E sen üstüne üstlük böyle yapıyorsun. Olmuyor abi. Bu yakışmıyor.
Aynen öyle.
Bize yakışmıyor.
Ya bir de mesela oyuna çok müdahale var. Şu Arda'yı artık bir tribünün rahat bırakması lazım. Ben benim fikrim, şahsi fikrim Arda artık genç futbolcu falan diye bakmamak lazım.
Evet abi futbolcu abi.
Bu çocuk bu çocuk futbolcu ya. Yani öyle çol- çoluk çocuk oyuna girmiş gibi Arda'ya verin, topu Arda'ya atın.
Evet abi ya.
Arda'ya geldi mi vur, şut bilmem ne oluyor ya.
Şey vardır ya böyle. Hani babasıyla halı sahaya gitmiş. Böyle küçük çocuklar vardır işte.
Hay
Atın Cengiz'e topu falan diye böyle hep şey yaparsın.
anlamsız bir saçma sapan ya. Vallahi yani ben, benim en çok rahatsız olduğum konu ve en çok çekindiğim konu tribünler Fenerbahçe'de.
Abi klasik bu arada ya şeyden dolayı. Yani Türk halkında o şey var ya yani böyle hemen böyle bir ooo abi. Bu arada Arda'nın yeteneği de manyaklık abi.
Manyak. Ama bak şu tribün konusunu kapatmadan önce sana bir şey söyleyeceğim.
Yani
Galatasaray'ın mesela son işte beş altı yılına bak, Galatasaray da çok başarısız sezonlar geçirdi. Hatta ilk üçe ilk dörde giremediği sezonlar da oldu. O dönemde protesto oluyor Galatasaray'da.
oluyor ama maç içinde olmuyor diye biliyor.
Ama Galatasaray ya eski zamanlarda Galatasaray böyle yedinci altıncı iken herkes istifalar istifalar havada uçuyordu ama Galatasaray hiçbir zaman ilk iki, Galatasaray ilk üç içerisindeyken matematiksel olarak şansı varken Galatasaray tribünü Fenerbahçe taraftarına göre daha birlik beraberlik içerisinde.
Yani denk gelmedim ben. Doğru. Maç içinde değildi ama galiba.
Sosyal medyadan da görüyorsun bunu zaten.
Abi şöyle bir durum da var. Biz dört puan gerideyiz. Beşiktaş bizim de gerimizde. Herifler bizden daha çok şampiyonluğa inanıyor mesela şu anda.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya bu, bu, bu nedir abi? Ya bugün Fenerbahçe şu derbileri kaybetmese, beraberlik alsa o derbilerden son on senenin en başarılı puan ortalamasına sahip takım olacak abi belki de.
Ya demin demin sevgili Murat Özen'le program öncesi sohbet ediyorduk.
Yani.
Ne düşünüyorsun dedim. Şampiyon olacağız diyor. Şimdi ben ben bu kadar <laughs> rahat konuşamıyorum mesela, anladın mı?
Ya aynen öyle.
Ben konuşamıyorum yani bu kadar rahat net. Ya var o inancım var.
Ve şey dedi galiba değil mi? Hani bir, bir takviyeyle şampiyon olacağız dedi değil mi? Çok net yani.
Aynen öyle.
Eyvallah.
Aynen öyle. Yani onlar da biliyorlar şeyi.
E şimdi Fenerbahçe'ye bakıyorsun, Valencia dediğin adam on dokuz tane gol atmış. Batshuayi arkadan geliyor on tane gol atmış. elli iki, elli ya da elli iki golü var Fenerbahçe'nin şu anda.
Evet.
Çatır çatır da topunu oynamaya tekrardan başladı.
Ama şimdi mesela senin kafan şurada rahat mı? Adana Demirspor maçı var şimdi hafta içi Perşembe günü.
Hiçbir zaman hiçbir zaman rahat değil abi.
Bize o kadar ters gelecek bir takım ki Adana Demirspor. Adana Demirspor'un bütün özellikle büyük takımlara karşı oyun planı Belhanda üzerinden özellikle arkaya Onyekuru'yu kaçırmalı şey.
Boz abi. Boz o zaman Belhanda'yı. Bas bileğine. Tek topta daha ilk daha maçın üçüncü dakikasında bir sinsin abi herif.
Evet.
O zaman bütün taktikleri de ona göre abi bak maç öncesi Samet diye bir adam aldık biz, tamam mı? Samet hiçbir işe yaramasa bize bu maçı kazandıracak. Ya gelecek abi o Montella'nın Montella'nın cartı curtu gel Jesus böyle yapacak. Gel kardeşim bir gel böyle otur bakalım.
Evet. Anlat bana.
Anlat. Ne yapıyor, ne ediyor, ne çalışıyor falan filan derken
Aynen öyle. Ya zaten aslına baktığında maçlarını dört beş tane maçını izlesen, özellikle büyük takımlarla yaptık maçı izlesen anlıyorsun zaten neyin ne olduğunu. Hani Jesus da o kalibrede bir hoca. Bence ona mutlaka önlem alacaktır ama bugüne kadar alabildi mi defans arkası koçlara? Bence alamadı. Yani gerekli önlemi alamadı. Yediğimiz bütün goller benzi- birbirine benziyor. Ee, ama yani umarım iyi hazırlanırız. Takımda performansından çok şey yaptım, çekindiğim futbolcular var artık. Mesela bir Attila Szalai geçmişi mumla aratıyor. Samet'in performansından hiç memnun değilim ben. Yani ayaklı bomba Samet. Dün yediğimiz gol e, Valencia'nın attığı enteresan bir şut. Oradan Samet'in topu taca atması ve taçtan yenilen bir gol baktığın zaman.
abi ben
Burada bile Valencia yuhlandı ya. Maç son dört gol attı adam.
abi ben yani şu
otuzuncu dakikada Valencia'nın ne alaka yuhluyorsun baba sen ya?
çok enteresan.
Çok acayip yani.
Samet konusuna gelecek olursak biraz performanstan konuşursak abi Altay'dan başlayayım. Ya Altay e, ya ben şeyde çok rahatsızım abi. Bunu nasıl çözecek Altay bilmiyorum. E, oyunun içinde değil abi. Bak bir pozisyon oldu. Bir iki saniye gecikti yine bir hata geliyordu. Abi ya bu kadar zor değil yani durma.
Evet, evet. Oyun kurarken çok hata yapıyor bu arada.
Ha, oyun kurarken oyunun için arka... Şimdi öyle bir savunma kuruyoruz ki önde bir savunma kuruyoruz.
Evet.
Arka tarafa atılan toplar oluyor.
Altay hep çizgide.
Orada heh, ayık olması lazım.
Aynen.
Hemen zınk diye orada bitmesi lazım.
Ya eğer bizim taktiğimiz buysa Altay'ın da buna entegre olması lazım yani bir şekilde.
Aynen. Aynen öyle abi.
Bu arada hafta içi bir tane haber okudum. Bizim bence e, bir tane kaleci antrenörü yolladık ya biz. O günden beri Altay'ın yüzü gülmedi bence zaten performans anlamında.
Şu benim halamın Instagram'dan konuştuğum kaleci antrenörü.
Aynen, aynen, aynen öyle. İnanılmaz bir olay. Ee, bir tane şimdi hafta içi bir tane haber okudum. Ee, Manuel Neuer'in ta Schalke sıfır dörtten beri antrenör, kaleci antrenörü olan bir e, antrenör var.
Gördüm, ben de gördüm.
İsmini hatırlamıyorum şimdi, Alman. Boştaymış mesela. Ya getir abi, getir yani.
Aynen.
Olmuyor belli ki. Yani kalecini değiştirmiyorsan antrenörünü değiştir. Bir şey yap yani.
Doğru.
Bu saatten sonra gidip devre arası kapanmadan bir kaleci getirip onun riskine de giremezsin. Sene sonuna kadar belli ki böyle gideceğiz. Zaten aynen öyle.
Bir şey de bekliyorsan bu adamdan ileriye dönük.
Bunun performansını yukarı çıkartman lazım. Şu an kaleci antrenörümüz kim inan bilmiyorum. Bir Erdem Bali vardı.
Aa şey var abi kaleci antrenörü.
Kim var?
Ee, Özden, Özden.
O eski kaleci. Mesela hiç yakışmıyor ya.
Özden mesela niye Fenerbahçe'nin nasıl olur abi?
Hayır kendin kendi ne yapmış ki ne öğretecek yani onu an, anlam veremiyorum ben Özden falan.
Ya yani anladın mı? Yani kimin kalesini korumuş abi Özden mesela ya?
Çok acayip. Hayır Jesus mu mesela Özden gelsin dedi. Yani nasıl bu karar veriliyor cidden akıl alır gibi değil.
Yani çok basit konularda hata yapıyoruz bilmiyorum. Yani taraftarından yönetimine şu an çok böyle şey pompaladık biraz aslında. Olumsuzu pompaladık da yani bir yerlerde sıkıntı vardı, bakalım nasıl çözeceğiz. Yönetim kanadında da mesela Galatasaray algıyı anormal iyi yönetmeye başladı. Yani bunu çok şey anlamda da yapmıyorlar. Fair anlamda da yapmıyorlar aslında. Etik olarak yapmıyorlar ama bütün kozlarını oynuyorlar. Nihat Kırmızı diye bir adam var. Sokakta görsem tanımam. Fenerbahçe maçından sonra çıkıyor adam bir şeyler söylüyor.
Kim abi? Nihat, Nihat Kırmızı kim mesela?
Çoğu Galatasaray taraftarı da görse tanımaz bu arada. Ama aralarında öyle bir görev bölümü yapmışlar ki yine Fenerbahçe için bir şey ortaya atıyorlar.
Abi ya.
Biz bunlara cevap veremiyoruz. Bizde maalesef şey yok ya. Ya yönetimin kalibresinin biraz artması gerektiğini düşünüyorum ben ya. Artık çok geç tabii, bu saatten sonra ne yapacaksın, yönetimin kalibresini artacaksın da
Ya abi ben bu saatten sonra yani sahanın içi ya. Sahanın içinde vura vura böyle ağza vura vura devam edeceksin. Güm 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 devam edeceksin.
başka bir şansın yok zaten.
Mesela Adana Demir maçı mı mesela?
Sen mesela Adana Demir maçında beraberliği okeyim diyorsun ya.
Abi ben o aslında okey değildim. Ama e, birkaç arkadaşımla konuştuktan sonra mesela Berke ile konuştum. Berke'yi çok severim.
Tok.
Dedik aynen tok. Ya dedi ki yani e, çok uzun maraton ya. yirmi maç var abi. on sekiz yirmi maç var.
Baba altıya yediye çıkarsa puan farkı.
A, bak yediye çıkması çok sıkıntı ama altıyla yani devam edip ya ben de hiç istemem.
E bak altıda da şöyle bir durum var.
Kötü de yani bilmiyorum.
E, kaybettiğimiz saçma sapan bir Galatasaray maçı yüzünden şu an ikili averajda yakalamamız çok zor.
Doğru.
Gidip herhalde otuz üçüncü hafta arenada ben Galatasaray'ı dört diyebileceğimizi düşünmüyorum açıkçası.
dört demeyeceksin. <laughs>
Ve o arenadaki maçta hani kolay geçmeyecek. Son hafta bir İsmail Kartal'lı Gaziantep çıkacak karşımıza büyük ihtimalle.
Ya of.
İsmail Kartal Antep'le anlaştı diye duydum ben. Böyle
Anlaştı mı ya bu arada, öyle bir kesin değil değil mi?
bir böyle şeyler var.
Abi Kartelli'nin anlaşması lazım.
Ya on sen hayatında sen hayatında Fenerbahçe'ye <laughs>
Kartelli'nin Antep'in başına gelip şu Galatasaray'da son bir şarkı. Son bir şarkı ya hocamdan. Hatırlıyorsun Ankara Gücü'yle bize çaktığı zaman böyle bir ağlamaklı yalanlar falan böyle yalanlar hareketler.
eller kollar falan filan. on beş dakika el sallamıştı ya.
Aynen üçlemişti galiba değil mi bizi?
Üçlemişti aynen.
Abi Antep'i almalı.
Üçlemişti.
Ya şimdi bak biz kendi işimize bakalım.
Abi sen ama şeyini biliyor musun? Hiç hayatında şey hatırlıyor musun? Fenerbahçe'nin evladı bir çocuğun Fenerbahçe'ye bir kıyağını. Ya kıyak demeyeyim buna da. Bize hep ekstra bir şey.
Yani yok.
Galatasaray'da falan öyle olmaz bak.
Bir de tekte olur mesela. Yani yirmi ikinci dakikada üç sıfır geride düşer, anladın mı yani?
Aynen.
Şey değil ya.
Galatasaray'da falan böyle Beşiktaş'ta mesela çok öyle bir şey. Gerçi Rıza Çalımbay falan da Beşiktaş'tan çok puan almaz.
Beşiktaş da öyle şeyden çok sekiyor abi. Çok çekiyorlar yani.
Evet. Ama Galatasaray mesela çok rahat. Ee, bütün geç, geçmiş evlatlar tokatlayıp geçerler.
Bülent Korkmaz'dır, Hamza'dır, aynen Hamza'dır, Hamza'dır.
Tabii tabii canım.
Hepsi şey. Şimdi baktığın zaman abi e, taraftarı konuştuk. E, performansları biraz konuştuk. Valencia zaten yani konuşulmaya gerek yok.
Helal olsun. Ya Valencia da çok enteresan bir adam bu arada. Yani aslında oyunun içinde yokmuş gibi gözüküyor. Ama dört tane gol atıyor.
Dörtledi.
Yani attığı gol sayısı falan saç. Yani Fenerbahçe'nin çok uzun yıllardır bu kadar gol atan forveti yoktur herhalde.
Ha, tüm sezonda zaten normalde bu kadar atıyor forma.
Bu kadar oluyor. Semih Şentürk falan gol kralı olduğunda yirmi üçle falan oluyordu.
Maksimum bu da. Maksimum o da yani.
Herif on dokuz oldu.
Ya bu rekoru rekoru kırabilir.
Kırabilir.
otuz Diagne var. Yabancı e, şeyde. Rekoru kırabilir abi.
Vallahi kırabilir, öyle gözüküyor. Şimdi yeni transferlerimiz var.
Evet. Os- Oosterwolde.
Dün ben hatta seyahatten dönerken Oosterwolde ile beraber indik. Bir enteresan bir çocuk.
İsmi de çok yani çok şey isim.
Canlı görme fırsatım oldu. Hakikaten yani şey bir herif.
Nasıl abi canlı?
Asker gibi bir herif ya.
Hadi ya.
Vallahi yani havalimanından koşarak giderdi Samandıra'ya bıraksalar yani.
Yılan.
Öyle taş gibi bir çocuk.
Boy falan. Fizik.
Benden uzun, bir doksana yakın, bir seksen dokuz falan boyu herhalde.
Sol bek mi bu?
Sol bek.
Abi Jesus'ta bu boyla alakalı bir şey var herhalde. Takıntı var herifte.
Ya şimdi ben bugün Selahattin Baki'nin açıklamalarını izledim.
Gustavo'nun da boy çünkü iyiydi.
Sevgili Selahattin Baki transfer sürecini şöyle anlatıyor. Hoca elde bir tek Alioski olduğu için e, zaten sol bek isteğini söylemiş. E, ondan sonra Fenerbahçe'de scoutlar vasıtasıyla vesaire Oosterwolde ve birkaç e, sol bekle daha ilgilenmiş. Finalde Jorge Jesus'un tercihi Oosterwolde olmuş ve çok zor bir transfer süreci geçirmişiz aslında baktığında.
Abi yedi sekiz milyon eurodan bahsediliyor işte yani az para değil ya.
En son açıkladıkları altı milyon euroydu ama yine Fenerbahçe'nin klasik bir iletişim faciası. Sonraki paydan yüzde verecek miyiz belli değil. Altının üstüne bonuslar neye göre verilecek belli değil.
yirmi. Abi o ben sana söyleyeyim yedi yedi buçuğu net bulur. Parma çünkü bir de bulduysa kesin İtalyanlar çakmıştır.
Evet.
Ben sana net söyleyeyim. Bir sonraki şeyden de yüzde yirmi.
Geçen sene bu zaman da üç milyon euroyu aldılar bu arada.
Yani Parma için de büyük rakam bu arada üç milyon euro ile alması yani.
Seri B'deler ya.
Evet. Ya Oosterwolde ya ben ben de umutluyum bakalım ya.
Bak Oosterwolde yani çok diğer yayınlarda da söylemiştim.
İlk on bir çıkar mı Oosterwolde?
Ne, direkt çıkar. Çünkü hazır geliyor.
Çıkar mı? Hadi ya.
Hazır geliyor.
Ama taktik maktik peki hani yok takıma ısınma falan diyorduk, öyle şeyler yok mu?
Yani isimleri <laughs> öğrenirse çıkar bence.
Ya bir de öyle şeyler var ya hani böyle takıma ısınması lazım. Ona bir altı ay vermek lazım.
Abi bizim öyle takıma ısındıracak falan bir zamanımız yok bizim.
Ulan bu herifler nasıl oynuyor o zaman mesela?
Bize hazır acil oynayacak adam lazım yani.
Hayır mesela Pedro mesela geldi. Ya işte abi iyi adam da hani ısınması lazım falan. E abi nasıl oluyor o zaman?
Yani Icardi karısının peşinden bütün dünyayı dolaştı.
Doğru.
Yine atıyor yani.
Atıyor, biniyor uçağa gidiyor. Sonra tekrar takılıyor geliyor falan.
Geçen hafta binmiş bir Paris yapmış iki gün geri gelmiş falan.
İnanılmaz ya. Abi çok büyütmemek lazım ya.
Enteresan yani.
Fiziğin iyiyse, nefesin iyiyse, yeteneğin de varsa tamam abi takılsın yani, devam etsin.
Ya bir de bu lig abi öyle çok kaliteli bir lig değil. Hakikaten biraz böyle ortalamanın üstünde bir futbol.
Aynen.
Mesela şimdi Beşiktaş Aboubakar'ı aldı. Görürsün Aboubakar Beşiktaş'ın şeyini değiştirecek, çehresini değiştirecek.
Sırtlayabilir.
Cenk Tosun, Aboubakar ikilisi.
Sırtlayabilir.
Şimdi bizim için bir iki tane daha transfer dedikodusu var.
Emre Demir.
Emre Demir transferi mesela ben çok hoşuma gitti Emre Demir transferi. Niye? Çünkü Barcelona'ya büyük umutlarla gidip Wonderkid olarak giden bir futbolcu. Türk bir futbolcu, genç bir futbolcu.
Ne oldu abi? Alışamadı mı? Barcelona'da isteneni veremedi mi?
Ya Barcelona o kadar kolay değil. Kayseri'den kalkacaksın, on sekiz yaşında Barcelona'ya gideceksin. Orada kendini hem lige adapte edeceksin, lisan öğreneceksin bilmem ne. Zaten bence olması, adapte olması zor bir durumdu. Şimdi bonservissiz bir şekilde Fenerbahçe'ye kazandırmak iyi. Ha buna şey diyebilirler. Ulan sen daha elindeki Arda Güler'i oynatamıyorsun, Emre Demir mi eksikti?
Direkt kiraya abi. Bence bu sene direkt bir kira lazım.
Yani Emre Demir uzun zamandır uzun zamandır profesyonel maçı yok.
Oynayacağı Hatay'a falan böyle mesela.
Şimdi Emre Demir'in gelip bizde son on dokuz yirmi maçta harikalar yaratmasını beklemek çok polyannacılık olur. Bence de Oynama garantili bir şekilde kiraya verilmeli. Seneye de takıma yavaş yavaş adapte edilmeli diye düşünüyorum Emre Demir için.
Zajc bırakacak mıyız abi Zajc'ı ya? Çok seviyorum ya. O Crespo var ya, o Crespo. O, o beni on, son on haftadır falan böyle elimi ayağımı titretiyor. Böyle bir saçı maçı da böyle bir garip böyle bir böyle bir şeyi var böyle bir.
Yine dün saçma sapan bir sarı kart gördü, cezalı duruma düştü falan böyle.
Ya böyle yani bilmiyorum ya. Çok irite olmaya başladım Crespo'dan abi ya.
Maşallah dediğimizde yaşamıyor abi bizde. Maalesef öyle bir durumdayız ya. Çok çok sinir oluyorum ben de.
Ya böyle bir enteresan bir triplerde falan böyle on haftadır top oynamıyor abi Crespo ya.
Hayır şeyi de anlamıyorum. Mesela Zajc'a bu kadar güvenilmemesinin sebebi ne? Ama benim de aldığım bilgilere göre Zajc da zaten sene sonu büyük ihtimalle e, şeye Beşiktaş'a Avrupa'nın karşı şeyin takımına transfer oluyor yani.
Abi ben yok ya, ben bırakmazdım yani. Ben açıkça söyleyeyim bırakmazdım.
Ya bırakmak akıl tutulması bence ya. Hayır, bu kadar uygun maliyetli, bu kadar katkı veren bir adamı bırakmak, yedek otursa ses çıkartmıyor. Oynasa oynuyor. Golü var, asisti var, her şeyi var. Elinden geleni yapıyor. Bence kesinlikle tutulması lazım. Gidecekse de bonservisle gitsin yani.
Şimdi bir şey diyeceğim. Transferlere girdik. Ee,
Bir kulağıma bir transfer haberi daha geldi. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama Osayi Samuel'e İngiltere'den hem Championship'ten hem Premier Lig'den teklif varmış.
eyvah.
Osayi'yi elden çıkartıp orayı
Kaça verirsin şu anda o sahayı? Direkt yani şu parayı duydun abi, hemen toparlan, bavulunu lütfen al, hemen şuradan ilk uçakla devam et dersin.
biz biz bir buçuk iki sene önce onu beş yüz bin pound'a aldık yanlış hatırlamıyorsam.
Ya beş yüz bin pound para mı ya? beş yüz bin pound'a ya inanılmaz abi, Türkiye'de bir şey yapamıyorsun beş yüz bin pound'a ya.
Araba parası gibi. Yani ne kadar realistik bilmiyorum ama eğer böyle onlu rakamlar falan konuşuluyorsa zaten hani pazarlık bile yapmadan
Abi ilk uçak. Pegasus, Anadolu Jet, Türk Hava Yolları ne varsa direkt tekte.
hemen
Çünkü Osayi'nin abi yani çok iyi niyetli çocuk.
kafa çalışmıyor baba.
Çok kalbini de veriyor falan ama aynen biraz kafa, yetenek böyle ayak mayak bazen hızlı gidiyor falan.
Kafa, o son decision'larda falan ciddi sıkıntı var yani.
Böyle bir verim var mı yok mu belli değil.
Evet. Yani eğer dediğim gibi iyi rakamlardan kastım bence minimum altıya yediye göndermeliyiz eğer böyle bir İngiltere piyasası varsa.
Osayi giderse ne yapacağız abi?
Mert Müldür. Fanatik Fenerbahçeli bir çocuk.
Tamam abi, her fanatik adamı Fener'e mi alalım anlamadım ki.
Galatasaray'ın ama Mert Müldür iyi bir sağ bektir hakikaten ve e, bildiğim kadarıyla Mert Müldür yirmi üç yirmi dört yaşında şu anda. Uzun yıllar senin sağ bekini kapatır. Hatta benim aldığım duyuma göre de plan da şuymuş. Osayi'yi satıp Mert Müldür'ü getirirsek sola da Oosterwolde geldiği için Ferdi'yi sekiz numara pozisyonda değerlendirmek gibi bir düşüncesi varmış.
Sence daha mı faydalı oluyor Ferdi sekiz numarada?
Onu görmek lazım ya.
Abi ben bekte Ferdi'yi çok beğeniyorum ya. Alıp bazen de gidiyor ya mesela.
Ama Mert Müldür'de de şey sıkıntı var.
Bekteki adam çok seviyorum ya.
E, sene başına bileği kırıldığı için çok da hazır durumda gelmeyecek Mert Müldür. Bize de hazır adam lazım.
Sangare var abi. Hazır.
Yok abi Sangare o.
Abi Sangare'ye ne oldu ya?
Yani.
Tostçu falan mı açtı böyle Etiler Marmaris falan? Ne yapıyor abi herif mesela şu anda?
Yok abi. Abi iletişim faciası. Bak giden giden dönmüyor.
Dok
Joao Pedro'nun hep konuşuyoruz bunu artık. Konuşmaktan sıkıldım ben. Bir futbol Luan Peres gitti. Vuruldu mu? altı yedi ay geçti. Bir dün girdi oyuna. İşte şey gidiyor. Pedro gidiyor.
Sangare nerede abi?
Gelmiyor. <laughs> Sangare fotoğrafını bile görmedim.
Sangare nerede abi? Demiray, Sangare nerede abi şu an?
Sangare sakat abi.
Sakat.
Tribünde izliyor
Sangare tribündeymiş abi.
Ya Sangare'den falan bizlik bir durum kalmadı Sangare'ye.
Öyle mi?
Yani takasla makas.
Severdim ama ben Sangare'yi.
Ya Türk mülk falan ama biraz melez Türk falan böyle fena değildi de olmadı yani.
Olmadı mı?
Olmadı. Yani Sangare güzel bir Anadolu takım futbolcusu ama şampiyonluğa oynayacağım diyorsa sağ bekini veremezsin.
Gidicilerden bir adam. Çok gönülden seviyorduk.
Kim o?
Ama o da artık buraya kadar dedi gibi.
Yapma. Kim o?
Özellikle yine saç stiliyle çok yani kendinden söz ettiren, uzun boylu, yetenekli, yakışıklı bir futbolcumuz.
Kim bu ya?
Santrfor abi. Kim?
Ha o Siu. Siu galiba Siu bu, bu Bori.
Siu'yla yollar maalesef ama maalesef ayrılacak gibi. Gerçekten üzgünüm.
Abi ben Serdar, Dur Serdar Dursun'u seviyorum.
Yani
Özellikle o milli takımda bir periyot geçirdi falan. Hakikaten iyi ama ama çok egosu yüksek ya.
her maçta attı.
O sahadaki hareketleri falan ba- ba- batmaya başlıyor belli bir süre. Yani Zlatan hareketler.
Tamam abi gol atıyor abi abi.
Yani eğer Borini'ye karşı takasla vereceksek ve atıyorum Gustavo Henrique'yi falan yollayıp bir yabancı kontenjanda yer açabiliyorsak Serdar Dursun gitsin e, Karagümrük'te aslanlar gibi topunu oynasın. Biz de Borini'yi alalım.
Serdar Dursun gitmeli mi ya Fenerbahçe'den şu anda? Verimli değil mi abi Serdar Dursun ya?
Bence Serdar Dursun çok konuşulmasına gerek olacak bir durum değil. Çok fazla forvet var zaten. Bir de karşısına sen Borini'yi getireceksen daha mantıklı yani.
Doğru. Doğru. Bence de.
Yani çünkü en zor zamanlarda bile oyuna almıyor aslında Serdar Dursun'u. Hani hiç forvet olmaması lazım ki Serdar Dursun girsin. E onu da bir de sadece Karagümrük'te takasla değil. Onun bir Almanya'dan, İtalya'dan talipleri falan da varmış. Varsa versinler abi bir buçuk iki milyon euro. Allah bereket versin.
Şimdi aslına bakarsan e, dananın kuyruğunun kopacağı maçlardan biri ama öyle düşünmek de istemiyorum.
Öyle maalesef öyle. Bak olası bir Galatasaray'ın Ümraniye karşısında alacağı bir galibiyet ki bence çok e, olasılığı yüksek bir durum bu.
Eyvah.
Yani ben içeride Galatasaray'ın şu havasında maç kaybedeceğini açıkçası çok düşünmüyorum.
Abi niye ya?
O havayı yakaladılar. Yok belli oluyor ya.
Çok mu iyi top oynuyor ya Galatasaray?
Ya geçen gün mesela şimdi bizim çok Galatasaraylı dostumuz olduğu için sosyal medyada falan <laughs>
Demiray mesela aynen gitmiş maça geçen hafta. Sağ olsun.
sosyal <laughs> içeri sızdı o. Sosyal medyada falan görüyorum. Şimdi Galatasaray'ın maçtan dönerken uçakta falan bir videolar falan çekmişler. Tam şampiyonluk havası yani.
Abi bize geliş de öyleydi işte zaten.
Yani vallahi nasıl olacak bilmiyorum. Eğer Adana Demirspor maçında biz berabere kalır veya puan kay yani yenilirsek bence havlu atmaya,
Ya abi hiçbir şey olmaz ya. Yok yok havlu mavlu yok abi bu sene. Bu sene tam destek. Hep destek var ya bu sene.
hayır havluyu biz atmayacağız. Takım atacak <laughs> zaten. Biz sonuna kadar destekleriz yine de.
Yok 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 abi.
Ee, bu hafta olası bir kötü sonu. Yani Galatasaray'ın alacağı
Ya ben nabzım sekiz yüz falan izleyeceğim gene maçı galiba ya. Bir de perşembe ya.
biraz enteresan maç olacak.
Evet zorlu bir maç Adana Demirspor.
Çünkü bize tam ters gelecek bir takım. Tam ters gelecek bir takım ya.
Ya tamam abi o enerjiyi yüklediğin zaman zaten günün sonunda öyle oluyor. Bir dakika bir sakin ol. Şimdi baktığın zaman Adana Demir kendi evinde yenilmemiş. Bu bir avantaj.
Mesela. Niye?
Ve uzun zamandır hep böyle takımlara karşı biz zaten galip geliyoruz, anladın mı?
Ha bu arada Adana Demirspor'u yenersek ve eskaza Galatasaray Ümraniye'de bir puan kaybı yaşarsak e, iş bir anda tam tersine döner.
E şimdi bak Lodos'a döner. Karayel'den, Poyraz'dan falan böyle bir Lodos'a döner.
Aynen öyle.
Yani acayip bir şey olur. Ama o rüzgar zaten dönecek abi.
Evet.
Sakin olmak lazım. Bak sen Adana Demir maçını kazandığın an Galatasaray yense bile devam abi. Hiç problem yok ya.
Evet.
Şubat ayı Galatasaray'da da kapalı kutu geçecek. Belki tam içeride daha fazla maç oynuyor. Sen Şubat ayını abi. Bak Fenerbahçe Şubat ayını hakikaten iyi atlatırsa hakikaten önümüz çok açık.
Hı hı. Yani benim mesela Adana Demirspor maçındaki düşüncem şey, e, Crespo cezalı. Orta sahada büyük bir ihtimalle herkes Miazaic, e, Arao bekliyor ama bence İsmail Yüksek Arao başlamak e, daha mantıklı olur o maça.
Yok. Hayatta başlamaz bence.
Ki pek hocanın tarzı değil aslında ama sanki yani o uzun topları anca o iki tane çakılı e, ön libero'yla keseriz gibi geliyor. Önünde Arda
Oosterwolde'yi görüyor musun?
direkt başlamış mı?
Aynen bak direkt girmiş şeye.
Ben sana bir söyleyeyim mi? yüzde doksan şey oynar. E, ilk on bir oynar.
Oosterwolde mi?
Ya, öbür türlü alternatifin Alioski. Alioski zaten hiç tutmuyor.
Oosterwolde'yi de Adana Demir maçında şak diye deplasmanda ilk on bir.
Yani biraz herhalde ama benim araştırdığım kadarıyla hakikaten hazır geliyor. Bütün maçlarda oynamış. Bir son maçın kadrosuna pazarlık aşamasında diye almamışlar. Onun dışında bütün e, maçlarda ilk on bir başlayan hazır gelen bir Oosterwolde var. Tabii bu takıma ısınma konusu, o defans taktiği, maktiği falan filan onları da artık üç beş günde nasıl yaparlar bilmiyorum ama e, o olmazsa da herhalde Lincoln oynayacak ki Adana Demirspor karşısında sol bek akıl tutulması olur bence yani.
Abi Lincoln falan abi lütfen ya. Of o sokakvari Brezilya'da böyle Rio'da gibi hareketler falan böyle.
Ya bir de bu şey gibi ya, biz, biz bu adamı on numara diye aldık.
Umursamaz.
Sol beke nasıl evrildi? Bunu zamanında Galatasaray'da Felipe diye bir çocuk vardı, hatırlar mısın? Onu da forvet arkası yeni Hacı diye getirdiler.
Evet abi.
Herif bir anda sol bek oynamaya başladı.
Felipe ama çok gen-, genç bir adamda da ya hafif böyle saçlar falan dökülmüş falan enteresan bir herifti.
Bir daha da duymadık adamı. Aynen aynen enteresan bir çocuktu. Lincoln da tam sokak futbolcusu.
Nereden aklına geldi Felipe ya?
Hayır o zaman da çünkü çok şaşırmıştım. Ulan yeni Hacı diye aldıkları adam sol beke nasıl evrildi?
Yeni, <laughs> yeni hacı.
Hayır, vallahi öyle gelmişti adam ya.
Evet abi ya, hatırlıyorum ya.
Enteresan yani.
Büyük umutlar.
Bize de Lincoln öyle oldu şimdi.
Bir şey vardı bizde, hatırlıyor musun eskiden? Ee, İlye'nin kardeşi gelmişti bir ara. Sab-, şey İlye neydi?
Aziz Başkan mı getirmişti ona?
Sabin İlye'ydi değil mi?
Sabin İlye.
<laughs>
Adrian İlye'nin kardeşi Sabin İlye. O hakikaten enteresandı.
Abi inanılmaz ya.
Ee, bir maçta da gol atmıştı. Yere düşünce bel fıtığı atmıştı. Hatırlar mısın?
Ya ne diyorsun ya?
Bir daha da görmedik zaten Sabin İlye'yi.
Ne diyorsun ya? Şimdi haftanın maçlarına gelelim abi. Haftanın maçlarında Karagümrük Beşiktaş.
Ben Karagümrük Beşiktaş'a bir bir yazdım.
Eyvah.
Sevgili Murat Özen.
<laughs>
<laughs>
Ben Karagümrük Beşiktaş maçında çeviriyoruz galiba. Evet çeviriyoruz.
Ee, ben iki bir Karagümrük kazanır dedim. Andrea Pirlo, İtalyan kardeşimiz.
Ben bir bir dedim. Galatasaray'da artık üç haftadır puan kaybı yazıyoruz.
Evet, totem yapıyoruz.
E, Ters manyele geçtik. dört bir Galatasaray kazanır diyorum.
Ben de bir sıfır. Ee,
Trabzon'da bence Trabzon kötü gidiyor bu aralar. Ben Abdullah Hoca'nın da en son basın toplantısını izledim. Pek psikolojisi iyi gelmedi bana. Zaten camianın psikolojisi sürekli bozuk. Onlar da Nuri Hocam onlardan puan alır.
ya senin bu Nuri hocan nedir abi? Sen Nuri ile bir ilişkide misin?
Ben seviyorum.
Yani anlamadım abi bu kadar. Nuri'yi yani maksimum anne babası bu kadar seviyor bu arada.
Ben Galatasaraylılara sezon başı şey diyordum.
Sen üçüncü.
Okan Buruk yerine ben yönetimin yerinde olsam Nuri'yi getirdim diyordum.
Abi dur ya. Şu an.
Sahanın kenarındaki duruşu muruşu biraz Klopp vari.
Bak tam Fenerbahçe'nin yapacağı iş tamam mı böyle? Hiçbir şey yokken alakasız bir anda mesela Nuri Fener'de şey olsa hemen Fenerbahçe getir mesela. Erol Bulut mesela Fener'e gelmesi.
Ya bir de mesela
Erol Bulut'u altı ay beklemek sonra gelmesi bir de Erol Bulut'un, anladın mı?
ya bir de mesela ben bizden de şüphe ediyorum. Mesela Erol Bulut'u altı ay beklerken falan biz ne bekledik, ne düşündük acaba yani?
Ya inanılmaz böyle eski fotoğraflar, işte Trabzon'a çıkarken pankartlar falan, Erol Bulut falan hani inanılmaz.
Ay. Ne yapmış ya bu adam?
Abi kimse de çıkıp da dememiş ki ya beyler ne yapıyorsunuz ya, bu kadar yükselmeyin Erol Bulut'a. Neyse dur. Ee, ve en önemli maçı kaçırdık abi.
Adana Demir Fenerbahçe'ye ben iki bir Fenerbahçe galibiyeti yazdım.
Evet abi buyurun. Buradayız.
Sen de üç iki.
Buradayız abi. Gollü, gollü ama bir o kadar da sonunda galibiyet olan bir maç olsun Fenerbahçe'miz için.
Golü geçer. Ama şey olacağına yüzde yüz eminim. O maçı da büyük ihtimalle beraber izleyeceğiz zaten. Hani nabızlarda sıkıntı yanında Man Cave'de izliyoruz.
Man Cave'de aynen on dört kişi bir deplasmana gidiyormuş gibi Yağız kardeşimizin evinde o maçı izleyeceğiz. İnşallah o da burada olacak.
Ve büyük Adanalıdır.
Kendisi büyük Adanalıdır aslında. Aynen.
Hayatının çoğu da Adana'da <laughs> geçmektedir.
Adana'da geçiyor.
Ama e, onun evinde izleyeceğiz. Man Cave olarak adlandırdığımız ve galibiyet oranımızın çok yüksek olduğu bir yer.
Çok yüksek.
Man Cave'e sonuna kadar inanıyoruz, güveniyoruz.
Çok yüksek.
Fenerbahçe'mize de sonuna kadar inanıyoruz, güveniyoruz. Allah kısmet ederse buradan üç puanla çıkıp o kalan e, bu ay iki iki maçı da kazasız belasız atlatırsak ben rüzgarın tersine döneceğini düşünüyorum açıkçası.
Aynen öyle. Aynen öyle. Fenerbahçe'miz için, sizler için e, güzel bir hafta olsun değerli izleyiciler. E, haftanız güzel geçsin. Keyifle, mutlulukla, sağlıkla.
Aynen öyle.
E, kendinize çok iyi bakın. E,
Fenerbahçe'mizden desteğinizi esirgemeyin.
esirgemeyin, homurdanmayın, destek olun. E, elbet her şey yoluna girecek ve bu takım bu sene inşallah bir inançla, bu inançla şampiyonluğa gidecektir. E, hepiniz kendinize çok iyi bakın. E, Fenerbahçe ile kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.